Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Cenab-ı Hakk'ın izni, lütuf ve keremiyle başından itibaren İşaratül İcaz adındaki ilk tefsir çalışmasını, bu kitabı başından itibaren sıra takip ederek, paylaşarak tamamladık dün akşam. Elhamdülillah. Bu kitabın arkasına batılı düşünürlerin, mütefekkirlerin, ilim adamlarının, filozoflarının Kur'an ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam lehinde söyledikleri sözleri çok önemli bulduğu için Bediüzzaman Hazretleri bu tefsirin arkasına almış. Bu akşam önce Batı, batılı mütefekkirlerden çok değerli ve önemli olan birisi Prens Bismarck denilen bir zattır. Onun peygamberimizle alakalı beyanlarını okuyacağız. Prens Bismarck bin sekiz yüz on beş doğumlu, hukuk fakültesini sonraki yıllarda bitiren, daha sonra Almanya Meclisi'ne giren, İmparator birinci Wilhelm'le çok iyi anlaştığı için yani yirmi altı sene boyunca Almanya'nın hükümetlerinde vazife gören, en nihayet hem başbakan hem Milli Savunma Bakanlığı'nı beraber yürüterek hem ülkeyi hem orduyu güçlendiren çok değerli bir devlet adamı. on dokuz sene başbakanlık yapmış. Çok ilginç. Ve bu zat Kur'an-ı Kerim'i araştırmış. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını araştırmış, okumuş. Almanya'nın birliğini sağlayan da bir devlet adamıdır, siyasetçidir bu adam. Yani ne kadar ileri görüşlü ve hoşgörülü bir insan olduğu da beyanlarından da anlaşılıyor. İslam'ı ve Peygamberimize karşı hayranlığını da ifade etmekten hiç çekinmemiş. Devlet adamı, başbakan sıfatıyla bunları söylemiş. Şimdi bakalım ne yazmış, onu okuyalım.
Prens Bismarck'ın beyanatı. Muhtelif devirlerde beşeriyeti, insanlığı idare etmek için tarafı lahutiden, yani Allah tarafından geldiği iddia olunan bütün münzel semavi kitapları, Allah tarafından indirildiği söylenen kutsal kitapları tam ve etrafıyla tetkik ettimse de, Tevrat'ı da İncil'i de demek iyi incelemiş. Ettimse de tahrif olundukları için, yani orijinali ortada kalmadığından, içine çok insan sözü girdiğinden demek istiyor. Tahrif oldukları için hiçbirisinde aradığım hikmet ve tam isabeti göremedim. Yani tabii İncil dediğimiz zaman ortada dört tane İncil var. Kutsal kitap diye. Yani Matta, Yuhanna, Lukos, bir tane daha Mavrus mu birisi daha var. Hangisi doğru bunların bilen yok. Evvelki dördünün çok tahrif olduğunu, bu ise hepsinden daha doğru oldu diye söylenen Barnabas İncil'i diye elli kilo ağırlığında bir kitap daha var. Barnabas diye havarilerden birisinin yazdığı İncil olduğu söyleniyor. Bütün bunlara baktım diyor, aradığım hikmeti bulamadım. Tevrat'a bakmış, onda da bulamamış. Zaten Tevrat çok fazla tarif edilmiş Yahudiler tarafından. Bu kanunlar, kutsal kitaplarda geçen kanunlar, değil bir cemiyet, bir hane, ev halkının saadetini bile temin edecek mahiyetten pek uzaktır. Lakin, lakin fakat Muhammedilerin, yani Müslümanların Kur'an'ı bu kayıttan azadedir. O hariç diyor. Kutsal kitaplar içerisinde Kur'an hariç diğerlerinin insanların toplum hayatını, sosyal hayatını idare edecek kanunlar yok onların içerisinde. Ben Kur'an'ı her cihetten tetkik ettim. Fesubhanallah. Hristiyan olduğu halde Kur'an-ı Kerim'i her cihetten incelemiş. Her kelimesinde büyük hikmetler gördüm. Muhammedilerin düşmanları, yani Müslüman düşmanları, bu kitap Muhammed'in aleyhissalatü vesselam zadi tabu olduğunu iddia ediyorlarsa da İslam düşmanları Kur'an'ı güya Peygamberimizin kendi yazması kitap diye iddia ediyorlarsa da en mükemmel, hatta en mütekamil bir dimağdan böyle harikanın zuhurunu iddia etmek, hakikatlere göz kapayarak kin ve garaza alet olmak manasını ifade eder ki, bu da ilim ve hikmetle kabil-i telif değildir, bağdaştırılamaz. Yani halbuki Peygamberimiz hayatını bilenler biliyorlar ki, okuyanlar, ne okuması ne de yazması olmamış Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmi bir peygamberdi. Etrafındaki vahiy katiplerine gelen ayetleri yazdırıyordu. O da ayrı bir mucizeydi zaten. Okuması yazması olmayan bir peygamberin elinde görülen Kur'an'a bakılıyor ki, bunları ben söylüyorum tabii, bin dört yüz seneden beri benzeri yapılamıyor. Kur'an-ı Kerim zaten, yani Prens Bismarck'ın iddiası, söyledikleri onun için doğru. Eğer kulumuz üzerine inzal ettiğimiz Kur'an'ın Allah kelamı olduğundan şüpheniz varsa, siz de ona Muhammedül Emin dediğiniz zat gibi onun mislinden, yani hiç okuma yazma bilmeyen birisinden böyle bir kitap getirin diyor Kur'an-ı Kerim. Bakara suresinde bütün ilim dünyasına meydan okuyor Cenab-ı Hak. Hatta bütün şahitlerinizi çağırın diyor. Toplan, toplansınlar, birbirine yardım etsinler. Ortaklaşa böyle bir kitap yazsınlar diyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in bir benzeri bin dört yüz küsur seneden beri yapılamadı. Demek ki okuması yazması olmayan ümmi peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi sözleri olmadığı apaçık ortada. Kendi sözleri var hadis-i şerif diye. Ama ayet olarak Kur'an Allah'tan nasıl geldiyse olduğu gibi orijinal metin duruyor. Yüz milyonlarca Kur'an-ı Kerim dünyanın her tarafında Müslümanlar tarafından okunuyor. Elhamdülillah. Yani Hazreti Muhammed'in sözleri olmadığı kesin diyor. Ben buna itikad ediyorum. Prens Bismarck. Devam ediyor beyanlarına. Ben şunu iddia ediyorum ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam mümtaz bir kuvvettir. Yani çok Allah tarafından seçilmiş bir şahsiyettir diyor. Destgâh-ı kudretin, Allah'ın sonsuz kudretinin böyle ikinci bir vücudu imkan sahasına getirmesi ihtimalden uzaktır. Bunu da herhalde şunun için söylüyor Kur'an-ı Kerim'de Muhammed suresi var. Peygamberimizin adıyla olan bir sure.
Hatemen Nebiyyin, yani son peygamber olarak Cenab-ı Hak onun ünvanını öyle söylemiş. Son peygamber, Hatemen Nebiyyin, peygamberlerin sonuncusu anlamında. E öyleyse son peygamberse ondan sonra Allah başka bir peygamber göndermeyecek demektir. Ona işaret ediyor Prens Bismarck. Devamını şöyle bitirmiş. Sana muasır bir vücut olamadığımdan dolayı müteessirim ey Muhammed. Allah Allah. Yani senin zamanında yaşamadığım, seni göremediğim için çok üzgünüm diyor Peygamberimize hitaben. Muallimi ve naşiri olduğun, yaydığın, talim ettiğin bu kitap senin değildir. O lahutidir. İlahi bir kitaptır. Mukaddes bir kitaptır. Allah tarafından sana indirilmiştir diyor. Bu kitabın lahuti olduğunu inkar etmek, yani Allah tarafından gelmemiş diye söylemek, mevzu ilimlerin butlanını ileri sürmek kadar gülünçtür. Bütün ilimler yanlıştır demeye benzer. Bunun için beşeriyet, topyekün insanlık, senin gibi mümtaz, seçkin bir kudreti bir defa görmüş, bundan sonra göremeyecektir. Ben huzur-u mehabetinde kemal-i hürmetle eğilirim. Bismarck diye, Prens Bismarck diye imzasını atmış. Yani bir Müslümanın böyle sözler söylemesi gayet normaldir. Ama Müslümanlıktan bir alakası olmayan, Katolik bir Hristiyan olan ya da Protestan olabilir, bir Hristiyanın bu kadar insaflı ve hakperest olarak bunları söylemiş olması çok değerlidir. Değerli olduğu için de Bediüzzaman Hazretleri ilk sözü Prens Bismarck ayırmış ve İşaratül İcaz tefsirinin arkasındaki Peygamberimiz ve Kur'an-ı Kerim'le alakalı güzel sözler söyleyen batılı düşünürlerin fikirlerini önce ona tahsis etmiş. Bundan sonra başka birisinin sözleri var. Bayağı uzunca bir söz bu. Doktor Morris diye bir zat. Şimdi bunu okuyalım bakalım. Meşhur muharrir batılı yazarlardan müsteşrik, Edebiyat-ı Arabiye mütehassısı, yani Arap diline ve edebiyatına hakim olan ve Kur'an-ı Kerim'in de mütercimi, tercüme eden Doktor Morris şöyle diyor.
Bizans Hristiyanlarını içine düştükleri batıl itikatlar girivesinden ancak Arabistan'ın Hira Dağı'nda yükselen ses kurtarabilmiştir. Yani Kur'an-ı Kerim kurtardı. İlahi kelimeyi en ulvi makama yükselten ses bu ses idi. Fakat Rumlar bu sesi dinleyememişlerdi. Bu ses insanlara en temiz ve en doğru dini talim ediyordu. O yüksek din ki onun hakkında Gundo Frey Hessen gibi muhakkik bir fazıl şu sözleri pek haklı olarak söylüyor. Şimdi bu Doktor Morris bir de başkasının şeyini almış, sözlerini almış kendi beyanlarına, arada onu söylüyor. Ne demiş o Frey Hessen denilen zat? Bu dinde mukaddes sular, şayan-ı teberrük eşya, esnam, putlar ve azizler yahut amali salihadan mücerret, salih ameller olmadan imanı müfit, faydalı tanıyan akideler, yani Bizans'ın ve Rumların yanlış inançlarını kastediyor. Yahut sekerat-ı mevt esnasında, ölüm döşeğinde, nedametin, pişman olmanın bir fayda vereceğini ifade eden sözler yahut başkaları tarafından vuku bulacak dua ve niyazların günahkarları kurtaracağına dair ifadeleri yoktur. Demek ki Hristiyanlıkta bol miktarda böyle batıl, hurafe fikirler varmış ki e, Gundo Frey Hessen denilen batılı düşünür, Kur'an'da bunlar yok diyor. İslam dininde bu batıl inançlar yok. Çünkü bu gibi akideler, itikatlar onları kabul edenleri alçaltmıştır demiş. Doktor Morris'in hoşuna gittiği için kendi makalesine Gundo Frey Hessen denilen zatın bu beyanlarını almış. Doktor Morris, Le Parle Fransız Roman ünvanlı gazetede Kur'an'ın Fransızca mütercimlerinden, yani tercümanlarından Selman Ruh'un, Runah'ın tenkidatına verdiği cevapta diyor ki, Kur'an nedir? Cevap veriyor. Her tenkidin fevkinde bir fesahat ve belagat mucizesidir. Kur'an'ın üç yüz elli milyon Müslümanın, ki şimdi iki milyar nüfusu oldu Müslümanlar, haklı bir gururla kabartan meziyeti, onun her manayı hüsnü ifade etmesi, güzelce beyan etmesi itibarıyla münzel kitapların, Allah'tan gelen kutsal kitapların en mükemmeli ve ezeli olmasıdır.
Hayır, daha ileri gidebiliriz. Kur'an, kudret-i ezeliyenin inayet ile insana bahşettiği kütüb-ü semaviyenin en güzeldir. Yani peygamberler tarihi boyunca Allah'ın muhtelif peygamberleri indirdiği yüz on sayfa Tevrat, İncil, Zebur, yani Musa Aleyhisselam, Davut Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam'a indirilmiş kitapların en ulvisi Kur'an-ı Kerim'dir diyor. Beşeriyetin refahı noktayı nazarından Kur'an'ın beyanatı Yunan felsefesinin ifadatından pek ziyade ulvidir. Kur'an, arz ve semanın halikine, yani yerin ve göklerin yaratıcısına hamd ve şükranla doludur. Kur'an'ın her kelimesi her şeyi yaratan ve her şeyi haiz olduğu kabiliyete göre sevk ve irşad eden Zat-ı Kibriya'nın azametinde mündemiştir. Ya. Edebiyatla alakadar olanlar için Kur'an bir kitabı edeptir. Lisan mütehassısları, yani dil uzmanları için Kur'an bir elfaz haznesidir. Yani kelime haznesi. Şairler için Kur'an bir ahenk menbaıdır. Bundan başka bu kitap ahkam ve fıkıh namına, yani hüküm ve fıkıh, şer'i kurallar namına bir muhit-i maariftir. Yani ilim deryasıdır. Davud Aleyhisselam'ın zamanından Jean Talmus'un devrine kadar gönderilen kitapların hiçbiri Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle muvaffakiyetli bir şekilde rekabet edememiştir. Bundan dolayıdır ki Müslümanların yüksek sınıfları, üst tabaka olan alimler grubu, hayatın hakikatini kavramak noktayı nazarından ne kadar tenevvür ederlerse, ayrılırlarsa, o derece Kur'an ile alakadar oluyorlar ve ona o kadar tazim ve hürmet gösteriyorlar. Müslümanların Kur'an'a hürmetleri daima tezayüt etmek artmaktadır. İslam muharrirleri, yazarları Kur'an ayetlerini iktibasla alıntı yaparak yazılarını süslerler ve o yazılar o ayetlerden mülhem olurlar. İlhamını Kur'an'dan alırlar. İslam yazarları tarafından yazılan eserler böyledir. Müslümanlar tahsil ve terbiye itibarlı yükseldikçe fikirlerini o nispette Kur'an'a istinad ettiriyor, dayandırıyorlar.
Müslümanlar kitaplarına aşıktırlar. Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'e aşıktırlar ve onu kalplerinin bütün samimiyetiyle mukaddes tanırlar. Halbuki kütüb-i ilahiye nail olan diğer milletler, yani Tevrat, İncil sahipleri ne kitaplarına ehemmiyet verirler ve ne de onlara hürmet gösterirler. Müslümanlar başka diyor bu adam. Müslümanların Kur'an'ı hürmetlerinin sebebi bu kitap payidar oldukça, devam ettikçe başka bir dini rehbere arz-ı ihtiyaç etmeyeceklerini anlamalarıdır. Filhakika Kur'an'ın fesahat, belagat ve nezahet itibariyle mümtaziyeti, seçkin oluşu Müslümanları başka belagat aramaktan vareste kılmaktadır. Yani ihtiyaç hissetmemektedir Müslümanlar. Edebi dehaların ve yüksek şairlerin Kur'an huzurunda eğildikleri bir vakadır. Kur'an'ın her gün daha fazla tecelli etmekte olan güzellikleri, her gün daha fazla anlaşılan fakat bitmeyen esrarı, gizli sırları, şiir ve nesirde üstad olan Müslümanları, şiirde veya düz yazıda üstad olan Müslümanları, üslubunun nezahet ve ulviyeti huzurunda diz çökmeye mecbur etmektedir. Müslümanlar Kur'an'ı ta ruzu mahşere, yani mahşer meydanına, mahşer gününe kadar payidar kalacak kıymet biçilmez bir hazine addeyler ve onunla pek haklı olarak iftihar ederler. Müslümanlar Kur'an'ın en fasih sözlerle, en açık anlaşılır sözlerle, en rakik ince manalarla coşan bir nehre benzetirler. Şayet Monsieur Renaud İslam alemiyle temas etmek fırsatını elde edecek olursa, münevver ve terbiyeli Müslümanların Kur'an'a karşı en yüksek hürmeti perverde ettiklerini ve onun evamir ahlakiyesine, ahlak kurallarına fevkalade riayetkar olduklarını ve bunun haricine çıkmamaya gayret ettiklerini görürdü. Yeni nesiller ve asli mekteplerin mezunları da Kur'an'a ve Müslümanlığa karşı müstehziyane bir cümlenin, alaycı bir cümlenin sarfını tahammül etmemek, etmemektedirler. Çünkü Kur'an iki sıfatla bu ehliyet haizdir. Bunların birincisi Bugün ellerde tedavül eden, yani okunan Kur'an'ın Hazreti Muhammed'e Aleyhisselatü Vesselam vahyolunan kitabın aynı olmasıdır. Evet, doğru söylüyor Doktor Morris. Monsieur Renaud denilen başka bir adamın Peygamberimiz ve Kur'an aleyhindeki sözlerine cevap mahiyetinde bu makaleyi yazmış, adeta onun itirazlarını suratına çarpmış bu açıklamalarla. Evet, Kur'an'ın Peygamberimize inen şekliyle aynen kalmış olması birinci özelliği. Halbuki İncil ile Tevrat hakkında birçok şüpheler ileri sürülmektedir. İkincisi, yani Kur'an'ın Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a indiği şekliyle orijinal metinin aynen kal- kalıyor olması, kalmış olması Müslümanlar için bir iftihar vesilesi. Diğer kitaplarda bu yok. İkincisi, Müslümanlar Kur'an'ı Arapçanın en kuvvetli muhafızı ve esasat-ı diniyenin, dini temellerin ameli bir mahiyet almasının en kuvvetli menbaı, kaynağı telakki ederler. Binaenaleyh Monsieur Renaud eserini tasih edecek olursa, yani aleyhte yazdığı kitabını düzeltme vazifesini yaparsa, bu tercümesiyle insanları tenvir, aydınlatma hususunda insanlığa büyük bir muavinetli yardımda bulunur ve batıl itikatların, sapık inançların hudutlarını tarumar etmeye hadim olur. Yani hizmet etmiş olur diyor Doktor Morris. Ya elin gavuruna diğeri cevap veriyor. Enteresan bir şey ya. Yani hakperest olan batılı düşünürler Kur'an ve Peygamberimiz hakkında ciddi bir araştırma yapmışlarsa aleyhte yazanların suratlarına yaptıkları yanlışları bağıra bağıra söylemişler. Bakar mısınız? Tebrik etmek lazım bu adamları ama hiçbirisi dünyada değiller bunlar şu anda. Allah rahmetiyle muamele etsin diyelim Peygamberimiz ve Kur'an hakkındaki güzel beyanlarından dolayı. Bir başka batılı düşünür, kısaca onu da okuyalım. John Davenport denilen bir adam diyor ki, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve Kur'an-ı Kerim ünvanlı eserinde Kur'an-ı Kerim'den bahsederken şu sözleri söylüyor.
Kur'an'ın sayısız hususiyetleri, özellikleri içinde bilhassa ikisi fevkalade mühimdir. Bir, Zat-ı Kibriya'yı Cenab-ı Hakk'ı ifade eden ayetlerin ahengindeki ulviyettir, yüceliktir. Kur'an-ı Kerim beşeri zaaflardan herhangi birisini Zat-ı Kibriya'ya, yani Allah'a isnattan münezzehtir. Doğru söylüyor yani. Yani mesela Cenab-ı Hak için lem yelit ve lem yulet ve lem yekün lehu küfüven ahad İhlas'la okuyoruz ya, Allah doğmamış, doğurmamış, eşi ortağı benzeri olmayandır diye Allah kendisini tarif ediyor. Halbuki İncil'de, Tevrat'ta maalesef ki maalesef Yahudiler Zekeriya peygamberi Allah, Allah'ın oğlu diyorlar. Hristiyanlar da İsa peygamberi Allah'ın oğlu diyorlar. Melekleri de Allah'ın kızları. <laughs> Tövbe estağfurullah. Yani Kur'an'da böyle yanlış, batıl itikat yok diye Kur'an'ı övüyor. İki, Kur'an başından sonuna kadar gay, gayri beli, gayri ahlakı, yani belagata aykırı, ahlak dışı yahut terbiyeyi muhalif fikirlerden, cümlelerden ve hikayelerden tamamen münezzehtir. Halbuki bütün bu nakisalar, noksanlıklar Hristiyanların ellerindeki muharref, bozulmuş kitab mukaddeste mebzuliyetle, yani bol miktarda vardır. Ahlak dışı, terbiye dışı bir sürü şeyleri Tevrat'ta da İncil'de bulmak mümkün ama Kur'an'da böyle şey katiyen söz konusu değildir diye hakperestane fikirlerini söylemiş. Son olarak Amerikalı bir düşünür Kur'an'la alakalı bakalım ne demiş. mister Carlyle şöyle diyor. Kur'an'ı bir kere dikkatle okursanız onun hususiyetlerini, özelliklerini izhara başladığını görürsünüz. Kur'an'ın güzelliği diğer bütün edebi eserlerin güzelliklerinden kabili temyizdir. Hepsinden ayrıdır, ayrı güzelliktedir. Kur'an'ın başlıca hususiyetlerinden biri onun asliyetidir, orijinalliğidir. Benim fikir ve kanaatime göre Kur'an serapa, baştan aşağıya samimiyet ve hakkaniyet ve doğruluklarla doludur. Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam cihanı tebliğ ettiği davet hak ve hakikattır, doğrudur, gerçeğin ta kendisidir diye mister Carlyle da düşüncelerini bu şekilde dile getirmiş.
Bu akşamlık bunlarla iktifa edelim. Yarın akşam inşallah kaldığımız yerden birlikte paylaşmayı sürdürürüz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.